Afyonkarahisar'da Kadınana adında üç kız kardeşin iki adet türbesi vardır. Bu türbedeki Kadınana Asiye Sultan olarak anılmaktadır. Kardeşleri Melek Peyker ve Naime Gevher Hanım'dır. Kadınanalar Selçuklu hükümdarlarından 3. Alaeddin Keykubat'ın kızlarıdır. Anadolu Valisi Emir Çobanoğlu Demirtaş, Timurtaş Bey'in zulmünden kaçarak Afyon'a gelirler. Üç kız kardeş de Afyon'un imarında birçok iş yaptıklarından dolayı Kadınana olarak anılmışlardır. Asiye Sultan yaklaşık 1000 kişilik mezarlık yaptırmıştır. Kare kesitli üzerine sekizgen kasnak ve külah oturtularak yapılmış olup içten yuvarlıdır, kubbelidir. Duvarlar sıralı moloz taş, pencere ve kapı çerçeveleri düzenli kesme taştan yapılmış kagir bir yapıdır. Kapısı doğudadır. Kapı çerçevesi düzgün kesme taştan olup çıkma kenarlıdır. Kenarın bir yanı kırıktır. Çerçeve içinde yuvarlak kemerli giriş açıklığı vardır. Kemer üzerinde iki yatay bölüm vardır. Kuzey ve batıda dörtgen, güneyde sivri kemerli üç penceresi vardır. Güney penceresi kesme taştan yapılma sivri kemerli olup kemer içi içerlek yüzeylidir ve aynası dolgu alt kesimi ise dörtgen pencerelidir. Her üç pencerede demir parmaklıklıdır. Yapı içindeki gömüt üç basamaklı olarak yükselmekte ve üzeri bezle örtülmektedir. Sahip Ata oğulları zamanında Afyon'da yaşamış olan Sultan Alaaddin Keykubat, 3. Ün kızları Melek Peyker, Naime Gevher ve Asiye Sultan, üç kadın kadınanalar olarak bilinmektedir.